Üf, oğlum nereden biliyorsun bizi affedeceğini?
Kadının hayatının odak noktası temizlik, her türlü işe yarayacak.
Ferdi, Carlito, ne oğlum bu haliniz be? Viyana kapısı gibi Şehriban'ı kuşattınız, kuşattınız, bir türlü alamadınız. Ne ayak bu?
Bu sefer yumuşak karnından vuracağız Servet abi.
Güzel. Temizlik imandan gelir demişler Carlito. İyi yaptınız. Haberler televizyonda hep aynı. Bu Kurban Bayramı haberleri var. Geçen senekinin aynı. Kaçan boğalar, onları kovalayanlar. Altta da bir oynak müzik. Komik gibi görünüyor ama aslında trajikomik yani. Hayvanı kement atıyorlar, yakalıyorlar, iğne yapıyorlar, atıyorlar. Sonra kesmeye götürüyorlar. Şerefsizim geçen seneki haberlerin aynısını koy televizyona göster, kimse eski haber demez.
Bir de kanca atıyorlar ya hayvancıklara.
Aynen, aklınla bin yaşa. Ya yapacaksan ibadetini eziyet etmeden yap. E beşin yanında, çoluk çocuğun yanında hayvan kesiyorsun. Her taraf kan gölü halinde. Kerkenes, dikkat et. Sonra hayvan kaçıyor, firar ediyor. Onu kovalayanlar mı sığır, yoksa kaçan mı sığır? Ben bir türlü çözemedim vallahi billahi. Hani gerçi bizde de şey var ya, onlara komik gibi görünüyor ama aslında olay trajikomik. Hani şey var, bir paradoks daha var böyle. Şarkı vardır bizde, ölen ben, ölen ben, ölen ben diye hem oynar. Ulan ölen ben, ölen ben diye oynanır mı? Ne biçim iş bu ya? Kafasız. Hem ölen diyorsun hem oynuyorsun şakır çukur.
Sen öyle söyleyince ben bir an oynayıverdim Servet abi.
<laughs> Sen de işin matrandasın Carlito ya. <laughs>
Hadi görüşürüz Servet abi.
Eyvallah, görüşürüz. Yine kaynattık ha.
Oğlum çekirdek çöpü var lan. Ayıptır ya. Şehriban anne.
Şehriban teyzeciğim iyi günler.
Şehriban anne nasılsın?
Siz ne yüzle geliyorsunuz benim kapıma? Ha? Benim evimi paçavraya çevirdiniz. Hala ben arkanızdan çöp topluyorum. Sizin o çıtladığınız çekirdekler var ya. Hem sonra ortaya çıkanları ne yapacağız? Sıraya girmiş görücüler, hırsız dayılar filan.
Ya Şehriban teyzeciğim onları sonra konuşuruz da biz bugün senin evini kirletmeye değil temizlemeye geldik.
Sizin yapacağınız temizlikten ne hayır gelir be?
Aa, öyle deme Şehriban anne. Biz çok iyi temizlik yapıyoruz biliyor musun? Dip temizliğine kadar yapıyoruz. Bak sana hijyen vaat ediyorum ya.
Şehriban teyze izin ver kendimizi affettirelim.
Hadi be, sen de bizim annemiz sayılırsın. Çorapla basma taşa. Ne yapayım, çıkarayım mı?
Ne güzel temizledik ama değil mi Şehriban Ana?
Artık gönlünü almışızdır değil mi Şehriban teyzeciğim?
Çok güzel almışızdır.
Vallahi bize ettiğiniz onca laflardan sonra bir de bu araya sıkıştırdığınız görücü var. Abi hiç sindiremiyorum ben Karlos. Çıkın gidin.
Aa, ama ne kadar güzel temizlik yaptık, ödeştik, kendimizi affettirdik.
Ben sizin nasıl insan olduğunuzu anladım Karlos. Ödeşsek ne olacak, ödeşmesek ne olacak? Dizi izliyorum ben, gidin.
Hep beraber üzüldük be Şehriban Ana. Ne yapalım? Oldu o zaman. İyi günler Şehriban abla.
Ay şapşirikler.
Oğlum makarna ile ekmek yiyorsun be. Ne doymaz adammışsın be.
Bir de pis pis yiyor abi. Ağzını şapırdata şapırdata yiyor. Çok fena tutuldum sana Tuncer ya.
Ben bu kurtarmışı araştırdım abi. Karlos'la da konuştum. Kostüm mostüm ayarlıyoruz. Akşam gidiyoruz.
E güzel de ben narko işinden pek anlamam.
Aa, Requiem for a Dream. Ondan sonra Transportik. Bunlarla geçti yaladık yuttuk ya. Bir de Voltur Reis var. Cila, cila.
Ay Tuncer var ya, senin bu bildiğini satma huyundan nefret ediyorum. Aynen lise iki. Bir şey diyeceğim. Siz ne konuşuyordunuz Maşuka'yla dışarıda?
Ya ne ya, enteresan hatun Yaren o ya. Tam benim tarzım biliyorsun değil mi? Ben bu tarzım diye yürüsem mi bu kıza?
Yürü oğlum. Direkt yürü. Kurtar beni.
Tuncer bir şey söyleyeceğim. Maşuka benimle ilgili bir şey söyledi mi?
Ceyhun dedi aşık dedi ona dedi. O evlenecek dedi. Çekil aradan dedi. Ya bu Doğan ne oldu? Doğan olayı ne oldu?
Ya hatırlatma şunu Tuncer ne olur. Ben unutuyorum, sen hatırlatıyorsun ya.
Ay yemin ediyorum çamaşır suyu bağımlısı olduk ya.
Abi bu temizlik ne kadar pis bir işmiş.
Ya siz temizlikten mi temizlik mi yaptınız ya? Ha? Gangasterlere bak ya. E ne güzel narko işi yapıyoruz. Polise de I am clean, ben temizim dersiniz.
Hay Tuncer, düet yaparken mikrofonunu kıssınlar inşallah. Bir sus ya.
Ee, Şehriban yumuşamadı yani ha?
Yok be abi, ne yumuşaması ya. Kadın böyle dokuz gün dışarıda bırakılmış ekmek gibi kas katı olmuş.
Abi Ceyhun da aramıyor. Ne yapacağız?
Abi ya bizi sorguya falan alırlarsa ne yaparız?
Ya Ceyhun küs, Şehriban abla duvar gibi.
Kando abim, senin bıyıklarına kurban abim. De bu Maşuka'nın gündüz düşlerine gireceksin yani bir şekilde. Vallahi bizim tek kuzumuz Maşuka kaldı abim. Bir şekilde yürüyeceksin yani.
Yok artık sen de hadi oradan be.
Ben yürüdüm ona ya, Yaren.
Ya sen ne yürüyeceksin? Daha düz yolda yürüyorsun, havalara uçuyorsun. Maşuka'ya mı yürüyeceksin?
Tamam o zaman biz operasyona. Abicim sen de hani ayıp olmazsa akşam Maşuka yengeyle bir yemek.
İyi hadi, hadi, hadi siz de hazırlanın hadi. Hadi, hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?